Selam millet, nasılsınız? Valla ben harikayım. Bu videonun normalde cumartesi ya da pazar günleri gelmesi gerekiyordu. Çünkü ben Doğan Kitap etkinliğine her daim cumartesi ya da pazar günleri videosunu koymuştum. Ama biliyorsunuz ben bu hafta sonu CNR Kitap Fuarı'ndaydım ve gerçekten çok güzel vakit geçirdim. Yani CNR Kitap Fuarı bir İstanbul TÜYAP kadar büyük değil. İster istemez değil. Ben CNR Kitap Fuarı'nın ama bu kadar küçük olduğunu, bu kadar sessiz geçtiğini unutmuşum. 3. CNR'da ben çalışmıştım. Pena Yayınları'nda o zaman da boştu. Tabii bu sefer gittiğimde aklına geliyor. Biz Kasım'da İstanbul TÜYAP'a gittik. Gidecek yani yürüyecek yer bulamıyorduk. İnsanlar ıkış tıkış birbirlerini ittiriyorlar falan. CNR'da böyle bir şey yok. Bu artık yapılmayan reklamlardan mı yoksa insanların ulaşımdan dolayı gelememesinden mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Halbuki metro ile çok rahat gelinebiliyor ama tabii metroya eriş, ondan sonra oradan oraya gel bilmem ne falan belki birazcık zorluk çıkartıyor olabilir. Yayın evleri de çok çok azdı. Pegasus Yayın Evi bir tane stand kurmuştu ki Pegasus TÜYAP'ta 4 tane standa sahip. Yine aynı şekilde Martı bir tane standa sahipti. Artemis yoktu. Artemis tamam CNR'lara genel olarak Alfa ismiyle hani kendi ana grubuyla birlikte gelirdi ama bu sefer Alfa da yoktu. Baya baya eksiklikler vardı. Yine buna rağmen baya bir kitap topladım ettim. Onları size CNR Kitap Fuarı ile ilgili çektiğim videoda zaten göstereceğim, tek tek anlatacağım. Bu arada kitaplığım büyüdü. Çünkü artık kitaplarımı yerine yerleştiremiyordum. Burası bir hengame haline gelmişti. Babamdan rica ettim. 2 tane kitaplık aldım. Bir tanesi burada, bir tanesi orada. Onunla ilgili de bir kitaplık turu videosu çekeceğim. Yani eğer ben Çerkezköy'deki evime çektiysem <laughs> buraya çekmek çok daha kolay olacaktır. Çünkü çok daha düzgün duruyorlar. Güzel de duruyorlar ya. Gözümün önünde bu şekilde olmaları <laughs> gerçekten çok hoşuma gitti. Bugün iki tane video çekeceğim. Bir tanesi bu Haruki Murakami'nin Kadınsız Erkekleri. Bu haftaki konuğumuz buydu çünkü Orçun'la beraber okuduk biz bunu. Kitap babası Orçun'la beraber. Bugünü bekledim. Çünkü Orçun geç başlamıştı okumaya ve birlikte yorumlayacağız dediğimiz için de aynı gün yorumlarını koyalım dedik. Onun da videosunu bugün gece olmadan bulabilirsiniz çok çok büyük ihtimalle. Neyse, ikinci videoysa kendimle ilgili olacak. 17 yaşındaki halime mesaj göndereceğim buradan. Çünkü <clears throat> 17 yaşındaki halimle, yani lisedeki benle şu anki ben arasında çok çok büyük farklar var. 15 ve 16 yaşlarımı çok hatırlamıyorum. Genel olarak lisedeki halime mesaj göndermek istedim. 17 yaşındaki halim çok daha aklımda çünkü o zaman hayata karşı inanılmaz öfke doluydum ve bunu göstermekten de çekinmiyordum. Öfkemi bir şekilde dışarıdaki insanlara yansıtıyordum. 17 yaşımdayken benimle tanışsaydınız büyük ihtimalle <laughs> beni sevmeyecektiniz. Neyse, gelelim kitabımıza. Bildiğiniz üzere işte zaten söyledim. Her hafta bir doğan kitap etkinliğinin bu haftaki konuğu Haruki Murakami'nin Kadınsız Erkekleri. Ben Haruki Murakami'yi seviyorum. Yani şöyle, Sahilde Kafka ile başladığım için belki de seviyorum. Evet, normalde başladığım kitap 1Q884 Tabii 1Q84 ama hani onu böyle biraz geçiştirdim, biraz bitsin diye okudum çünkü çok kalındı. Murakami'ye kendim verebileceğim bir dönemde değildim. O dönem o tarz kitapları çok fazla okumuyordum. Fakat biliyorsunuz yine her hafta bir doğan kitap etkinliği altında Sahilde Kafka'yı okudum. Bu senenin kesinlikle en iyi kitabı olduğunu da bildirdim size. Daha okumadığım Stephen King'lerim var, Dolu Dünya kitap var. Ayrıca İrem bana Brandon Sanderson'ın Sis Soylusu'nu hediye etti. Onu da birlikte okuyacağız. Belki yani o da var. Düşün, Sis Soylu var. Ben bunu söylediğim zaman Nihan ve Ecmel çok büyük ihtimalle, hatta Ezgi bile yuh artık hani o onun yerini geçer diyorlar ama bilmiyorum. Sahilde Kafka bende çok büyük bir yer bıraktı ve etkinlik boyunca da Haruki Murakami'nin bütün kitaplarını okuyacağımı söyledim sizlere. Kadınsız Erkekler bizde çıkan son kitabı. Hikayeler, hani içerisinde hikaye derlemeleri var. Goodreads'ten arattığınız zaman Kadınsız Erkekler diye bulabiliyorsunuz ama kendi orijinal şeyi yok. Çünkü hikayeler farklı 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 şekillerde yayınlanmış. Biz de hep beraber bir araya getirilmiş. Sanırım bizde çıktı bu. Diğer ülkelerde çıkmadan önce. Öyle bir şey olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Neyse. <clears throat> Hikaye yorumlamak bana gerçekten çok çok zor geliyor. Evet, buradaki hikayeler biraz daha fazla. Güç Oburlar'daki gibi 5 sayfalık hikayeler değil. Uzun hikayeler de diyebiliriz bunlara. Çünkü yaklaşık 30-35 sayfa sürüyor hepsi. Ve birkaç tanesi gerçekten çok çok iyiydi. Hikayeler şöyle: Drive My Car var. Drive My Car'da bir tiyatro oyuncusunu anlatıyor. Bir tiyatro oyuncusu eşini kaybetmiş. Eşini kaybettikten sonra da hiçbir zaman öyle çok büyük hani o aşkı bilmem neyi bulamamış insanlarda hayatına kadınlar girmiş çıkmış etmiş ama hiçbir zaman karısını sevdiği gibi sevmemiş. O da bir oyuncuymuş. Şu anda sahnede olsa da daha öncesinde filmlerde ve televizyonlarda çalışmış bir adam ve bir şoför tutuyor kendine. Şoförüyle olan konuşmaları oluyor. Yani aralarında adam kendini döküyor bir yerden sonra, işte karısının <clears throat> hayatıyla ilgili, karısının ölümünden sonra adamın hayatında neler değiştiğine ilgili, ilişkilerin aslında nasıl olduğuna dair. Fena değildi o öykü. Yani okuduğunuz zaman çok da şoke olabileceğiniz şeylerden bir tanesi değil bence. Yesterday yine benim diğerlerine nazaran birazcık daha aşağılarda bulduğum öykülerden bir tanesiydi. Burada da iki tane arkadaş var. Bir tanesi üniversitede çok başarılı, yükseliyor ediyor falan. Arkadaşı da normalin dışına çıkan Tokyo. Çünkü Japonya çok farklı bir yer. Yani çok içerisinde bulunduğumuz ya da çok takip ettiğimiz bir şey değil. Tabii Japon tutkunları ve o kültüre aşık olan insanlar var. Ben öyle yani Japon kültürüne aşık birisi değilim. Çok tanımadığımdan belki de, bilmiyorum tam olarak. Ama orada genel olarak insanlar Tokyo lehçesi kullanırlar. Tokyo lehçesi hani kabul edilmiş ve herkesin konuşmasının istediği lehçelerden bir tanesi. Fakat Japonya biliyorsunuz çok eski bir kültür, dilleri de çok eski ve ister istemez farklı farklı yerlerde farklı farklı lehçeler var. Yine Japonca ama farklı bir aksan. Burada toplumdan dışarıya çıkan, toplum kurallarında olmaktansa kendi yaptığı şeyle mutlu olmak isteyen bir Tokyo'nun hikayesi var ama Tokyo lehçesiyle konuşmuyor. Üniversiteye girmek için çok çalışmıyor, etmiyor. Bunun bir şans ya da kader olduğuna inanıyor. Onun hikayesi anlatılıyor. Bir başkasının gözünden hem o çocuğun, ismini hatırlayamadım şimdi, hem o çocuğun hem o çocuğun ilişkisini hem de onun kendi hayatına neler kattığını anlatıyor. Aslında çok da altında diyemem beklentilerimde ama diğer hikayeler beni daha da çok tuttuğu için kitabın kendi içerisinde bir derecelendirme yaparsam yine o kadar da beni şey yapan hikayelerden değildi. Bağımsız organ, bağımsız organ dediği zaman kafanızda oluşan o şeyi silin. Çok farklı. Yani evet orada bir kelime <laughs> oyunu yapılmış ama değil. Bay, neydi bunun ismi? Toka mıydı? Bir dakika. Öyle bir şey olması lazım. Japon isimleri olduğu için ister istemez karışıyorum. Tokai. Bay Tokai'ın ilişkilerini anlatıyor. Genel olarak evli kadınlarla birlikte olan, hayatında evlilik ya da başka bir şey istemeyen kadınlara ama saygı duyan, hiçbir şekilde hani evli bir kadınla birlikte oluyorum ama şöyle şöyle sadece kendi ihtiyaçlarımı karşılamak için falan değil. Tokai'nin hikayesini anlatıyor ve aşkı bulmasını ve sonrasında yaşadıklarını anlatıyor. Buna hiç hazırlıksız yakalanmasını ve onun aşkın bir insan üzerinde neler yapabileceğini, nelerden vazgeçirebileceğini anlatan hikayelerden bir tanesi. Ben Bağımsız Organ'ı çok sevdim. Şehrazat, Binbir Gece Masalları'nın Haruki Murakami versiyonu gibi düşünün. Hikayenin belli başlı yerlerinde belirsizlikler olsa da yine gayet güzeldi. Kino kesinlikle benim bu kitapta en beğendiğim öyküydü. Çünkü oradaki karakterler, oluşturulan şey ve ayrılık sonrasında, daha doğrusu bir boşanma sonrasında ne gibi hislerin neler yarattığını, kendimize ne şekilde haksızlık ettiğimizi ya da neleri benimsemek istemediğimizi, neleri yok saymak istediğimizi ya da yok saydığımızı düşündüğümüzü anlatan en güzel hikayelerden bir tanesiydi. Aşık Samsa, Gregor Samsa'nın Murakami <laughs> versiyonu, bu sahilde Kafka'da da vardı zaten. Haruki'nin Kafka'yı sevdiğini biliyorum. Aşık Samsa'da güzel göndermeler vardı. Sevdiğim hikayelerden bir tanesiydi. Yine bir Gregor Samsa var. Fakat o Gregor Samsa değil. Çünkü bu seferki Gregor Samsa bir böcekten bir insana dönüşmüş. Yani hani normalde Gregor Samsa böceğe dönüşüyordu ama burada insana dönüşen bir Gregor Samsa'nın hikayesi var. O da güzeldi. Kadınsız Erkekler, yani kitaba kendi adını veren öykü ise Bence içindeki en masalsı hikayelerden bir tanesiydi. Şehrazat öyle gibi dursa da Kadınsız Erkekler daha masalsıydı ve bir aşkı anlatıyordu ve yine bir kaybı anlatıyordu. Bütün hikayeler aslında kaybedilen kadınlarla ilgili, erkeklerin üzerindeki etkileriyle ilgili, kadınların erkeklere neler yapabildiğiyle ilgili, aşkın, sevginin, tutkunun ya da nefretin erkeğe neler yapabildiğiyle ilgili. Gerçekten çok güzel bir kitap ya. Yani şey de diyenler falan olmuş, uykudan sonra en gereksiz kitabı falan diyenler olmuş ama bence hikayeler tek tek ele alındığında gerçekten içerisinden çok güzel şeyler çıkıyor. Kesinlikle alın okuyun dediğim ilk kitaplardan bir tanesi mi? Yani şey olarak değil. Haruki okumak istiyorsanız, Haruki Murakami okumak istiyorsanız Sahilde Kafka'yı okuyun. Şimdi ben Zemberek Kuşu'nun Güncesini okumadım henüz. Hani o yüzden onu alın okuyun diyemem ya da okumadığım diğer kitaplarını da alın diyemem. Zemberek Kuşu'nun Güncesi için çok güzel diyorlar ve ben gerçekten çok merak ediyorum. Bu önümüzdeki ayın bir haftasını muhakkak Zemberek Kuşu'nun hikayesini, biz de güncesini okuyacağım ve yorumlayacağım size. Ama Sahilde Kafka mı bu diye sorarsanız Sahilde Kafka derim. 1Q84'ü o kadar hatırlamıyorum ki, o kadar geçiştirmişim ki böyle bayağı kafamda bir kara bir boşluk olarak duruyor. Onu da yine bu yıl içerisinde okuyacağım tekrar ve yorumlayacağım. Uzun bir kitap ama tekrar okuma olduğu için çok daha çabuk okunacaktır. Öyle düşünüyorum. Fakat Kadınsız Erkekleri okuduğunuzda da sıkılacağınızı düşünmüyorum. Çünkü karakterler bütün dünyada, bütün ülkelerde, herkeste bulunacak şeyler. Çünkü sevgi evrensel, aşk evrensel ve ayrılık sonrasında hemen hemen birbirine benzer duygular yaşıyoruz hepimiz. O yoğunluğu falan gerçekten çok güzel vermiş. Öyle tavsiye ederim. Ama Sahilde Kafka mı derseniz kesinlikle Sahilde Kafka derim. Öyle. Şimdilik bu kadar. <laughs> Kusura bakmayın, hikaye yorumlarken gerçekten çok çok zorlanıyorum. Çünkü hikaye, yani kitap evet böyle kocaman bir şey ve anlatabileceğin dolu dünya şey var. Ama hikayelerde öyle değil, 35 sayfalık bir şey. Ama genel olarak gerçekten çok seveceksiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Birçoğunuz yepyeni videolar bekliyor. Ben de okudum diğer kitapların yorumlarını yapmayı gerçekten çok istiyorum. Bu hafta içerisinde diğerlerinde videosu gelecek. Cuma günü boş günüm ve Cuma günü için düşündüğüm şeyler var. Şu anda yanımda değil, içeride Duygu Asena'nın Paramparçası'nı okuyorum. Bu haftanın konuğu da o. Aslında onun kitapları döneminde okumak istediğim kitaplardan biriydi o. Bu döneme kısmetmiş. Bakalım. Bir sonraki video işte 17 yaşındaki Ben'e mesaj, Eren'e mesaj olacak. Onda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bye bye.